Bekle, gördüğünüz gibi ikinci fragman yapacağım. Yani Skidibi Tuvalet bölüm 3 ikinci fragman. İlk defa ikinci fragman tanıtım dördüncü bölümde. O zaman hemencik fragmana. Ehem ehem. Evet, bilgisayarı açtık. Şimdi Skidibi tuvaletler ne bilgi yapabilir ona bakacağım. Şimdi bunu bilgisayara yüklemek zorundayım. Eğer ev bilgisayarına yüklersem daha çok avantajlı olur. Şimdi şu odaya şöyle bir gireyim. Lan, lan bu ne? Bu ne? Burada biz kendi kameramanımızı. Oo, bu ne kadar da büyük bir şey. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu bu kadar büyük yapmamızın sebebi tüm Skidibi tuvaletlerin bir patronu çıkmış. Onu öldürmek için bunu yapıyoruz. Şimdi şu sesi şuraya kaydet koy. Bunları epey bir korkutalım. Evlerinde aynı ben varmışım gibi. Hadi hadi başla. Dırış, bile dom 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 yes yes yes. Şimdi bunu buraya yazacağım. Hemencik kaydedelim. Hadi bakalım. Oldu. Lan bunlar ne kadar büyümüş. Tam görünmüyorlar. Gel gel sana bir şey göstereceğim. Çok büyümüşler. Ne oldu lan? Oha, o kadar mı büyümüşler? Oha lan. O ne büyüklük. Dostlarım kaçmazsak iyi olmayacak. Yoksa onlar bizi öldürecek. Buraya baskın yapıyorlar. Çabuk kaçın. Aa, kaç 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 kaç. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Lan ben aşağı ineceğim. Ben tam bir malım lan. Burası neresi? Burası neresi? Lan.